Merhaba, Kardelen ben ve bugün konumuz Minecraft. Minecraft bir sandbox oyunu olduğu için oyunu ilk açtığımızda oyun bize ne yapmamız gerektiğini söylemiyor, bir senaryoda sunmuyor. Ve bu yüzden ben de size Minecraft'ın ilk gününde neler yapılmalı, neler yapılmamalı bunu göstereceğim. Şimdi login screen'inden sonra karşımıza çıkan ekran, bende mods kısmı görünüyor. Bende modlar yüklü olduğu için şimdi klasörü çıkardım. Vanilla şu anda benim de oyunum. Ve single player'a basıyoruz. Create New World'dan ilk gün diye giriyoruz. Şimdi game modlar var. Survival, Hardcore, Creative. Creative modda sınırsız bloklarımız var. Ölmek için sadece tek şansımız var. Onu ileride gösteririm. Onun dışında ölmüyoruz. Canavarlar, her şey yine spawn oluyor ve o Creative mod daha çok açlık da gitmiyor bu arada. Creative mod daha çok ben kocaman kaleler inşa etmek istiyorum ya da Hogwarts'ın replikasını yapmak istiyorum dediğinizde açacağınız mod oluyor. Uçmak falan gibi şeyler de var. Ondan sonra Survival modda can işliyor. Yani ölebiliyorsunuz. Monsterlar, canavarlar sizi öldürebiliyor gece vakti ya da mağaraların içerisinde. Ondan başka açlık işliyor. Koştukça açlığımız azalıyor falan. Bunları da birazdan göreceğiz. Survival mod genelde çoğumuzun oynadığı mod. Bir de Hardcore mod var. Hardcore modda sadece bir tane canımız var ve eğer Hardcore modda ölürsek bitiyor. Respawn olmuyoruz. Survival'da respawn oluyor. Yani aynen devam edebiliyoruz. Ama Hardcore modda respawn olmuyorsun. Ve dünya siliniyor. Yani yaptığın her şey gidiyor. O yüzden ölmemek gerekiyor. Şimdi Survival'a giriyoruz. More World Options'tan ben Cheat, Allow Cheats On demenizi tavsiye ediyorum. Çünkü aynı haritaya devam ederseniz o cheatler ileride işinize yarayabilir. Geri kalana gerek yok. Ve Create New World. Bakalım bizi nereye spawnlayacak. Bu arada spawnlandıktan sonra gece olana kadar yaklaşık 7 dakikanız var. Yani 7 dünya saati dakikanız. Dolayısıyla ben şu anda kronometre başlattım. Ne olur ne olmaz ama gökyüzünden güneşi takip edemiyorum. Çünkü video settinglerimi düşürmek zorunda kalmıştım. Tamam. Güneşi takip edemiyorum. Normalde edebilirsiniz eğer video settinglerinizi yüksek tutarsanız. Bunun yerine kronometremden kontrol edeceğim. Şimdi ilk yapacağımız iş, burada ineklerimiz var. İnekler bize çok şey sağlayacak ileride ama bugün ineklik işimiz yok. Bugün ilk işimiz hayatta kalacağımız bir alan yaratmak ve bu yüzden ilk önce ihtiyacımız olan şey biraz tahta. Tahta için oduna ihtiyacımız var ve bunun için de ağaca ihtiyacımız var ve bu şu anda ortalıkta hiç ağaç yok. Onun yerine bol bol inek var.
Şimdi bakın, ağaç arıyoruz. Ağaç aradığımızda onunla iyi, burada taş var. Taşa da ihtiyacımız olacak. Evet, ilk gün hayatta kalma rehberi için ağaçsız bir alana düşmek pek şanslı olmadı ama şurada karşıda bir ağaç gördüm. Şimdi ağaca doğru gidiyorum ve sanırım sadece bir tane ağacım var şu anlık. Hiç yoktan iyidir. Evet, şanslı bir ağaç. Heh, aşağıda bir tane daha gördüm. Şimdi mouse'un sol kliğiyle blokları kırıyoruz. Kırdığımızda genelde bloklar elimize düşüyor. Gördüğünüz gibi canım bir tane azaldı. Aşağıdaki butlar, can demiş pardon, açlığım. Aşağıdaki butlar açlığı gösteriyor. W tuşuna iki defa üst üste basıp ilerlediğinizde koşarak ilerliyor. Bu da o açlığımızı düşüren bir şey. Ben ağacı hızlı bulabilmek için biraz koştum. Şimdi ağaçtaki bütün odunları aldım. Geriye sadece yaprakları kaldı. Yaprakları zamanla düşecek. Normalde bu yapraklar düştüğünde geriye sapling ve elma bırakır. Bu saplingleri yeniden dikip yeni ağaçlar elde etmek için şimdi şu ağacı da talan ettim mi ilerleyebileceğiz. Hop, hop, hop. Sen de gel. Normalde bunları tabii ki elimizle kırmıyoruz. Aletlerle kırıyoruz ki daha hızlı kırmak için. Ama benim şu anda hiçbir aletim yok ve bu yüzden size nasıl alet yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi sen de gel. Kaç oldu? 11 tane. 11 tane bloğum var. Şimdi E tuşuna bastığımızda bizim inventory'mizi gösteriyor. Bu benim avatarım. Normalde gelen avatarın adı Steve'dir. Yeni skinler yüklemek istiyorsanız internetten istediğiniz yerden yükleyip Minecraft'ın sitesinden upload edebiliyorsunuz. Son derece kolay bir şey skin değiştirmek. Şimdi 11 tane odunumu aldım. Odunları sol klik yaptığımda elime alıyorum ve sağ klikle sadece bir tanesini bırakıyorum. Sol klik yaparsam hepsini bırakıyorum. Ben şu anda bir tanesi hariç, onun da neden olduğunu sonra söyleyeceğim. Bir tanesi hariç ya da iki olsun. İki tanesi hariç hepsini plank'e çevirmek istiyorum. Bunun için burada gördüğünüz alan benim crafting alanım. Bu crafting alanında küçük çapta şeyler yapıyorum. Normalde şimdi birazdan bir crafting table yapacağım. Onda alanımız daha fazla. Crafting alanına koyduğumda herhangi birine koyabiliyorum çünkü sadece bir haneli bir şey. Crafting alanına koyduğumda bana plank şeklinde bir wood 4 plank veriyor. Bir oak wood 4 plank veriyor. Eğer sol click yaparsam sadece bir tanesini alıyorum. Eğer shift click yaparsam hepsini aynı yere topluyor. Hepsini aynı yere topladık. Ben bunlardan yeniden 4 tanesini böyle sağ klikle koyuyorum ve kendime bir crafting table alıyorum. Bu crafting table Minecraft'ın elbette olmazsa olmaz şey. Adı üstünde Minecraft. Şimdi crafting table'ımı nişan alıp sağ klikle yere yerleştirdikten sonra içine giriyorum. Burada artık 3'e 3 yani 9 karelik bir craft alanımız var. Ve ben bu alanda ilk önce bahsettiğim gibi tool'lar yapmam gerekiyor. Aletler yapmam gerekiyor ki ağaçları, taşları kırabilmek için. Bunun için de ilk önce stick.
ihtiyacım var. Sopaya ihtiyacım var. Sopayı aldıktan sonra iki tane üst üste plank koyunca az önce de gösterdiğim gibi sopa yapıyor. Ups. Ne yaptı ya? Bilmiyorum ne yaptı orada. Shift'e bastım, öyle bir şey oldu. Çok ilginç. Tamam. Stickleri alıyorum. İki tanesini üst üste koyuyorum. Bu benim şu anda yapacağım aletin sapı olmuş oluyor. Üç tanesini yan yana koyuyorum. Yapabileceğimiz aletlerde balta var. Ondan sonra kürek, kılıç, birçok şey var. Ve ilk önce wooden pickaxe'la başlamak en mantıklısı. Çünkü bunun sayesinde taş alabileceğim. Bakın, gördüğümüz gibi saplingimiz de geldi. Bu saplingleri yeniden yere dikerek daha fazla ağaçlar çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ve benim şu anda aradığım şey taş. Ne yazık ki korkunç bir yere spawnlanmıyor. Aslında çok güzel. Ev kurmak için harika bir yer ama malzeme bakımından beni çok koşturan bir yer. O yüzden taş bulmakta zorlanıyorum. En iyisi şu anda kürek yapıp aşağı doğru kazmak sanırım. Oradan karşıma taş çıkacaktır. Küreğinki gene iki tane stick üst üste. Bir tane oak sapling plank, oak wood plank koyuyoruz ve bir tane de tahta küreğimiz oluyor. Bu aşağıdaki hotbar'ı klavyede bulunan tuşlarla kontrol etmek de mümkün ama ben farenin şeyini, tekerleğini kullanmayı tercih ediyorum. Onun aralarında değiştirebiliyorum ve şimdi kendimize taş arıyoruz. Normalde üzerinde bulunduğunuz toprağı kazmamak tabii ki en mantıklısı. Çünkü aşağı düşebilirsiniz ve aşağıda her şey olabilir. Lav olabilir, mağara olabilir, canavarlar olabilir. O yüzden böyle yavaş yavaş kaza kaza inmek en güzeli. Şimdi benim bugün ihtiyacım olan şeyler meşale olacak ve kendime küçük bir barınak yapacağım. Bu barınak için toprağın içine bile saklanabilirsiniz. İlk günden yatak yapmak biraz güç olduğu için şimdilik muhtemelen ben toprak bir barınak yapacağım ve zamanım gittikçe azaldığı için ölmeden önce ben yeniden böyle ilkel yollarla yukarı zıplıyorum ve sağ klikle yere yerleştiriyorum. İlkel yollarla yeniden yukarı çıktım. Şimdi bana ışık lazım çünkü karanlığa spawn oluyor canavarlar. Canavarlar da dönüp sizi öldürüyorlar. Ölmek de istemiyoruz. Dolayısıyla crafting table'a giriyorum. Topladığım cobblestone'lardan her kenara birer tane koymak şeklinde bir tane furnace, yani bir fırın yapıyorum. Fırınımı aldım ve yerleştirdim. Şimdi daha önce bu bıraktığım wood'lar vardı. Bunları fırının üstüne koyuyorum. Bu alt kısmına normalde kömür koyuyoruz ama benim şu anda kömürüm yok ve kömür arayacak vaktim de yok. O yüzden Plank koyuyorum. Plankler onları yakıyor ve bu bana birazdan charcoal yani odun kömürü verecek. Ve ilk odun kömürüm geldi. O orada yaparken escape ile çıkıyoruz. Bu arada bunlardan sağ klikle giriyoruz. Escape ile çıkıyoruz. Crafting table'ıma yeniden geliyorum. Daha fazla çubuğa ihtiyacım var. Çünkü aydınlatmaya ihtiyacım olacak. Çubukları koyuyorum. Üstüne de kömürü koyuyorum. Bir tane kömürüm olduğu için sadece 4 tane verecek. Geri kalan çubuklarım bana kaldı. Artık 4 tane ışığım var. Torch diye geçiyor. Bunu da alalım. Bunu da ışığa çevirelim. Ups, attık yanlışlıkla. Ve Minecraft'ta ilk günümün yavaş yavaş sonuna geleceğim. O yüzden kendime hemen bir sığınak kazmam lazım. Aslında burası fena olmaz benim için. Bu yani toprağın altına bile saklanabilirsiniz şu anda. Eğer bu topraklarla kapattım. Ama artık burası karanlık. Karanlığa canavarlar spawn olabiliyor. Gerçi bana çok yakına spawn olmayacaklarını biliyorum. Şu anda kendime böyle bir saklanma alanı icat etmiş oldum. Bu alanın içinde biraz taş toplayıp belki kömür bulmayı ümit ederek kazma yapabilirim. Ve ilk günün geçmesini bekleyebilirim. Şimdi normalde tabii her gece böyle bir yere saklanıp geçmesini beklemeyeceğiz. Gerçi hala akşam olmadı. Belki biraz daha dışarıda bir şeyler yapabilirim bu esnada. Bir kez daha çıkıyorum. Burası benim barınağım olacak. İlk gün canavarlardan saklanacağım yer. Çünkü hemen oyunun ilk gününde ölmek istemiyorum. Bakalım, çıkalım yukarı. Bu sırada neler yapabiliriz? Dediğim gibi etrafımda çok fazla mağara olmadığı için inek olması iyi. Çok fazla mağara olmadığı için pek mining yapamıyorum bugün. Onun yerine ne olur ne olmaz diye kendime bir kılıç yapabilirim. Kılıç için ilk sapını koyuyoruz. Üstüne iki tane de taş koyuyoruz. Tahtadan da oluyor, demirden de oluyor, diamond'dan da oluyor, elmastan da oluyor. Şimdi ilk kılıcımı yaptım. Bir de balta yapabilirim. Balta için yeterli sapım kalmadı. Baltayı yapamadım, yaptım. Tamam. Yapamadım. Ne kadar ayıp. Hayır. Yapacağım. Baltanın tarifini unuttum. Oh be. Bu tariflerin hepsi internette var. Recipe diye geçiyor genelde. Zaten Minecraft forumlarından, Wikipedia sayfalarından hepsini bulmak mümkün. Baltamı da yaptığıma göre bugünümü belki de biraz daha ağaç toplayarak geçirebilirim. Madem zaten geceyi karanlıkta aşağıda küçük saklanma yerimde geçireceğim için orada o esnada taş toplarım. Ama normalde yatak yapmamız gerekiyor. Yatak için kuzuya, daha doğrusu koyuna ihtiyacımız var. Sanırım akşam oluyor. Koyun için Pardon, koyunun yünlerini alabilmek için bizim demire ihtiyacımız var. Derken derken uzuyor. Dolayısıyla ilk günden yatak yapabilmek pek olası olmuyor. O sırada ölmemek için. Aynı zamanda ben birazdan şu ineği öldüreceğim. Çünkü acıkıyorum. Ve bir şey yemem lazım. O yüzden üzgünüm minik inekçik. Tamam. İnek bana neler verdi? İnek bana çiğ et verdi ve derisini verdi. Şimdi gidiyorum ve neredeydi benim küçük saklanma yerim? Burada aşağıdaydı. Tamam. Ben bunu yanıma almak istiyorum. Kırılmıyorlar nasılsa. Aynen yanımıza geliyorlar ve artık akşam olduğu için ben saklanma yerime ineceğim. Tabii birden atlamamak en iyisi şu anda. Yoksa yok yere öleceğim. Ups. Yanlış yer kazmışım. Tamam. Ve burası benim küçük saklanma yerimdi. Yeniden tepeyi kapatıyorum çünkü gördüğünüz üzere artık gece oldu ve geceleri canavarlar gelip bizi öldürmek istiyorlar. Şimdi kapattık. Bu benim minik saklanma yerim ve fırınımı buraya yerleştirip fırında şu anda yine bir tane bundan koyup bir tane bundan koyup bunu yakacağım. Kömür yapacağım. Yemeğimi pişireceğim ve gecenin geçmesini bekleyeceğim. Gecenin geçmesini beklemek için zaten şu anda tek yapabileceğimiz şey arada bir açıp yukarıya bakmak. Buna gerek yok. Daha fazla kömüre gerek yok. Tamam. Sen bana yemeğimi ver. Hatta bunu da koyalım. Onlar orada pişe dursun. Genelde burada bir şey pişirdiğinizde demir olsun, altın olsun. Onları aldığında experience puan kazanıyorsunuz. Bu canların ve yemeklerin olduğu yerin altındaki yeşil bar o experience oluyor. İleride bir şeyler enchantlemek için onları kullanacağız. Arada bir buraya gelip gece olmuş mu? Gündüz olmuş mu? Ups, hala geceymiş. Tamam, ben geri kaçıyorum deyip bakabilirsiniz. Ya da saatinize bakabilirsiniz. Yaklaşık 7 dakika sürecek. Tam şeylerle birlikte, gün doğumu ve gün batımı ile birlikte 10'ar dakika sürüyor. Normal saatle. Etim çıktı. Etimi alıyorum. Etim elimdeyken sağ kliğe basılı tutuyorum. Etimi yiyorum. Gördüğünüz gibi doldu. Ve ilk gecemizi geçireceğimiz yeri bulduk. Bu arada aletlerin altında yeşil barlar var. O barlar aletin ömrünü gösteriyor. Dolayısıyla benim işte wooden pickaxe'imin ömrü gittikçe azalıyor. Tabii ki de crafting table'ımı yanımda getirmedim. O yüzden yeni bir tane yapıp buraya koymalıyım. Çünkü tahta aletlerin ömrü oldukça kısa. O yüzden bu gece burada ben taş kırarken tahta aleti kullanmayı tercih etmiyorum. Onun yerine kendime bir wooden pickaxe, stone pickaxe yapıp onu alıp gecenin geçmesini beklerken böyle sevimli sevimli ortalığı kırabilirim. Ama tabii ki dediğim gibi altınızdaki şeyi kırmayın. Aşağı düşebilirsiniz. Aşağıda büyük ihtimalle bir mağara vardır yani. O kadar çok mağara var ki çünkü ve o mağarada yani en iyi ihtimalle lavanın içinde yanarak ölürsünüz. O yüzden İlk gününüz böyle. Hemen bunları yapıp saklanmaya bakıyorsunuz. Ondan sonrası sonra. Çıkıyor musunuz? Hoşça kalın.